Evet, string videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda size stringlerden bahsedeceğim. Eğer daha önce izlemediyseniz bu değişken tipleriyle ilgili videomu izlemenizi tavsiye ederim. String bir değişken tipi arkadaşlar. Sayısal değer veremediğimiz metin olarak böyle alfa sayısal değerler verebildiğimiz bir değişken türü. Tanımlarken küçük harflerle string yazıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz C Sharp'ta değişken tanımlarken önce türünü sonra e, ismini yazıyoruz değişken. Mesela diyelim ki adı soyadı diye bir değişkenimiz olsun. Bu isimde bir değişkenimiz olsun. Bakın büyük harfle başlayan string diye bir class türü de var. Onu da e, string türünden değişken tanımlamak için kullanabiliriz. Ama bu class'a class'la ilgili çekeceğim videoda detaylıca anlatacağım ama class türünden değişkenler e, primitif, ilkel, temel türden değişkenler değildir arkadaşlar. A D T diye geçiyor. Abstract Data Type, yani soyut veri tipleri. Bu daha fazla hafıza kaplar ve işlenmesi daha uzun sürer. Her ne kadar milisaniyeler seviyesinde bir uzunluk olsa da bu özellikle oyun programlamasında milisaniyelerin çok önemi var arkadaşlar. O milisaniyeler ucuca ekleniyor ve oyununuzu yavaşlatıyor. Özellikle yavaş ve mütevazi cihazlarda. Onun için arkadaşlar mümkün mertebe böyle class olan sürümünden değil de şu primitif olan sürümünden faydalanmaya çalışalım. Değişkenlere değer verirken arkadaşlar şöyle çift tırnakla başlatıyoruz ve çift tırnakla bitiriyoruz. Mesela diyelim ki değişkenimizin değeri Tolga Karanlıkoğlu olsun. Tamam mı? Şimdi bunu önce mi söyleyeyim? Şu an, şu an söyleyeyim. Mesela şunu sorabilirsin. Peki stringimin içinde ben bir tane çift tırnak kullanmaya karar verirsem, öyle yapmam gerekirse nasıl olur? Bakın şöyle yazdığımız zaman, stringin içine koyduğumuz zaman bakın şu çift tırnaktan sonrasının hem rengini değiştirdi hem de arkadaşlar altını kırmızıyla çizdi. Çünkü bunu şey olarak görüyor. Bu stringin kapanışı olarak görüyor. Ama bize bu stringin içinde bir karakter olarak anlaşılması lazım. Onun için arkadaşlar önüne bir tane slash koyuyorsunuz ve bakın şu şekilde iki karakteri birden sarı yaptı. Buna escaping deniyor arkadaşlar. Yani ben e, çift tırnağı burada escape'ledim. Onu string için güvenli hale getirdim arkadaşlar. Yani böyle daha başka escape karakterleri de var. Mesela ne new line'dır arkadaşlar. Bunu yaparsanız alta geçirir. İşte e, bölü T yaparsanız arkadaşlar bu tab'tir, bir tab'a basmış gibi olursunuz falan falan. Şimdi arkadaşlar bunu mesela ekrana yazdırırsam diyelim şöyle yapalım. Console nokta write line adı soyadı diye bunu yazdırırsam bir de şu şekilde console nokta read line yapayım ki şey görünsün. E, çıktı görünsün. Bunu böyle çalıştırırsam örneğin Şu şekilde bakın ekrana Tolga Karanlikoğlu diye yazdı. Niye? Çünkü şu değişkenin değeri Tolga Karanlikoğlu. Bunu değiştirirsem, başka bir şey yaparsam bu da başka bir şey çıkar. İşte buraya Mahmut Künefe yazdırırsam bu değişkenin içine şu satırı değiştirmememe rağmen, şurayı değiştirmeme rağmen, değiştirmememe rağmen burada Mahmut Künefe yazar. Çünkü arkadaşlar burada değişkenin değerini yazıyor, içeriğini yazıyor. Şimdi string ile ilgili arkadaşlar bazı komutlar var. Yani string komutları var. Onları sizinle paylaşacağım. Aslında string komutları çok fazla. Yani burada adı, soyadı diye yazıp noktaya basarsan sana gösterecek. Burada gittikçe gidiyor alta doğru. Bir sürü string komutları var. Ben bunlardan en sık kullanılan bazılarını çıkardım arkadaşlar. Bir on tane kadar. Bunları size tanıtmaya çalışacağım. Şimdi string komutlarından en çok kullanılan bir tanesi length arkadaşlar. Yani adı, soyadı nokta length derseniz bu size bu stringin uzunluğunu verir arkadaşlar. Tamam mı? Özellikle loop'larda kullanılacak bu for'la, özellikle for loop'la ilgili dersimi izlerseniz arkadaşlar stringlerden length'in kullanımına bol bol örnek yapacağız. Ee, bakın biz bunu şöyle yapalım. Ben bunu console nokta readline'la şeyden okutturayım. Klavyeden okutturayım arkadaşlar. Tamam mı? Heh. Ve e, ondan sonra bunu e, şu şekilde yapalım. Okutulan değer yazayım. Tamam. Şuraya da artı koyayım. Operatörlerle ilgili çektiğim videoda detaylarıyla anlatıyorum arkadaşlar. E, iki string'i artıyla birleştirirseniz bu concatenate olur. Yani iki string'i ucuca eklemiş olursunuz. Yani şöyle söyleyeyim. bir artı bir yaparsanız bunu C Sharp arkadaşlar iki olarak değerlendirir. Ama bunu şu şekilde iki tane string ya da şöyle diyelim bir artı iki yaparsanız C Sharp bunu üç olarak değerlendirir. Ama iki tane string'i artıyla ucuca eklemek isterseniz bunu on iki yapacak. Yani aslında bu sayısal değer olarak on iki yapmıyor. bir ve iki stringini yan yana birleştiriyor arkadaşlar. Buna concatenate deniyor. Tamam mı? Concatenate, evet, concatenate deniyor. Tamam mı? Burada da ben concatenate yaptım. Yani bu program çalıştığında önce benden bir değer girmemi bekleyecek. Ondan sonra da okutulan değer diye yazacak. Girelim mesela. Mahmut Kunefe yazayım. Evet, okutulan değer Mahmut Kunefe dedi gördüğümüz gibi. Şimdi mesela şöyle length komutunu kullanalım. Bu da şöyle yaz. Uzunlukta, uzunluğu, uzunluğu da şu kadar desin.
Ne kadar? Yani adı soyadı nokta length kadar. Görelim, çalıştıralım. Bir şey girmemiz bekliyor. Bu arada bu, bu programda güzel olmayan bir şey var. Direkt bir siyah ekran açılıyor ve bizden bir şey bekliyor ama ne olduğunu anlamıyoruz. Buraya yazalım abi. Bir isim giriniz. Tamam. Heh. Şimdi doğru oldu. Evet, bir isim giriniz. Girelim işte Abuzer Kadayıf. Kandemir Konduğ'un ölümsüz eseri. Evet. Okutulan değer Abuzer Kadayıf, uzunluğu on dört. Sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tamam. on dört. Tamam. Şimdi length stringimizin uzunluğunu veriyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bir isim giriniz. Şöyle yapayım. Boşluk, boşluk, Abuzer, boşluk, Kadayıf, boşluk yapayım. Bak şu anda ne dedi? Uzunluğu on yedi dedi. Aslında bunun uzunluğu on yedi değil arkadaşlar. Az önce ölçtürdük, gördün on dört. Ama neden? Çünkü başında ve sonunda boşluklar var. Bunlara trailing blank denir arkadaşlar. Bu trailing blanklerden kurtulmak için de stringimizde trim fonksiyonunu çağırıyoruz arkadaşlar. Trim dediğin zaman sonundaki ve başındaki boşlukları, işte new line'ları, bilmem neleri, bütün hepsini temizler. Çalıştırdığımızdan boşluk boşluk Abuzer Kadayıf boşluk dediğin zaman on dört diyecek. Ama bakın bu trailing blank'i temizliyor sadece. Yani başındaki ve sonundakini temizler. Abuzer boşluk boşluk kadayıf dediğimde bana on beş verecek arkadaşlar. Çünkü trim ortadakini temizlemez. Tamam mı? Sadece baştakini ve sondakini temizliyor. Length'i gördük, trim'i gördük. Sırada ne var? Sırada to upper ve to lower var arkadaşlar. Tamam mı? To upper, to upper arkadaşlar büyük harfe çevirir. Şunu da yapalım. Mesela şöyle diyelim. Efendim şöyle ne olsun ismi? Mahmut Uzun. Bakın okutulan değer Mahmut Uzun diye büyük harflerle yazdı arkadaşlar. Şimdi ben burada bilerek Türkçe karakterler kullanmadım. Türkçe karakter kullanırsak burada e, iş yanlış çıkacak. Doğru şey, şeyi vermeyecek. Bu tür durumlar için arkadaşlar şurada e, culture kullanımı var. Tamam mı? System nokta globalization'da invariant culture'dayız şu anda. E, bunu e, Türkçe kültüründe şey yaparsan e, Türkçe kültüründe diye burada seçersek o zaman Türkçe karakterleri düzeltir ama şimdi kültür konusuna girmeyeceğim. Bu culture info çünkü başlı başına bir konu. Aynı şekilde to lower yaparak da arkadaşlar bütün harfleri küçültebilirsin. Küçük harfe çevirebilirsin. Şuna gerek yok. Şu length'i ölçtürürken büyük harf küçük harf yapmamıza gerek yok. Şimdi, şimdi de büyük harflerle Mahmut uzun diye yazayım. Bakın bu sefer de hepsini küçüğe çevirdi. Çünkü to lower çalıştırdım arkadaşlar. Neyimiz var başka arkadaşlar? Başka şöyle mesela replace'imiz var. Replace'te e, string'in belli bir şey, içindeki belli bir kelimeleri e, başka bir kelimeyle değiştiriyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Mesela string nokta replace, efendim söyleyeyim, e, uzunu kısayla değiştirsin. Eğer içinde uzun bulursa bunu kısayla değiştirsin. Ama bunu şöyle yapalım arkadaşlar. Bunları büyük harfe çevirelim. Çünkü ve de şöyle yapalım. Bunu e, to upper yapalım. Yani büyük harfe çevrilmiş halinin içinden arasın. Yoksa büyük harf küçük harf fark ediyor arkadaşlar. Eğer ki kafasına göre atıyorum birinci U'yu büyük, gerisini küçük böyle Pascal case ile yazarsa e, bu, bu şekilde bulamaz. Onun için e, böyle bir büyük harf küçük harf duyarlılığından kaynaklı bir duruma takılmayacağımızdan emin olmak için bunu önce upper'a çevirttiriyorum. Ondan sonra replace yapıyorum. Çalıştıralım. Length'te değişiklik yapmadım çünkü uzunla kısa aynı yeri kaplıyor. İkisi de dört harfli. Mahmut uzun kavak diyeyim mesela buna. Çalıştırdığım zaman bakın Mahmut kısa kavak yaptı arkadaşlar. Yani uzunu kısayla değiştirdi. Replace yaptık. Tamam mı? Replace'imiz de bu işe yarıyor arkadaşlar. Onun dışında bir de substring'imiz var. Substring de string'imizin içinden bir belirli bir kısmını kopyalamaya yarıyor. Onu da şöyle yapalım mesela. Substring sıfır virgül beş diyeyim. Yani ilk karakterden itibaren beş karakteri kopyalayacak bize. Tamam, şu uzunluğuna da gerek yok. Çalıştıralım. Mesela Maho, Mahoş, Mahoş, Mahmut. Bakın okutulan değer Mahos diye bunu şey yaptı. Yani ilk beş hanesini söyledi. Tamam mı? Şimdi bu öğrendiklerimizde ha bir de index of'u söyleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra bu öğrendiklerimizi artık yavaş yavaş şey yapacağız. Ee, bir, bir yerlerde kullanmaya başlayacağız. Bir iki küçük örnek yapacağım. Bir de index of diye bir komut var arkadaşlar. Ee, index of da bir karakterin içindeki bir kısmın kaçıncı harften başladığını bulmaya yarar.
Hiçbir harfte, yani string'in içinde verdiğiniz şey yoksa da eksi bir döndürür. Şöyle diyelim. Şöyle diyelim arkadaşlar. Console nokta writeLine uzun kelimesi şu sırada geçiyor. İçinde uzun kelimesini arasın. Adı soyadı nokta index of index of uzun diyelim. Tamam. Çalıştıralım. Bir isim giriniz. Ahmet Uzun Kavak. Tamam. Bakın uzun kelimesi şu sırada geçiyor diyor. Yani yedinci sırada. Tamam. Buradan saydığınız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani sıfırdan başladığı için bu bunu yedinci sırada buluyor arkadaşlar. Okutulan değerde de şeyimiz kalmış. beş harf, beş harfli sınır substring'imiz kalmış. Şimdi şu substring'i çıkartabilirim. Trim kalsın yeter. Şimdi arkadaşlar mesela şey yapalım. Şurada bu öğrendiklerimizde bir şeyler yapmaya çalışalım. Şimdi mesela e, yazılan, girilen e, ismin, soy ismin soyadını bulmaya çalışalım. Tamam mı? E, soyadı mesela ne oldu, soyadının ne olduğunu versin. Şimdi en nihayetinde bir tane string giriliyor. Bunun e, hangi girilenin adı, hangi girilenin soyadı olduğunu nereden anlayacağız? Aradaki boşluktan anlayabiliriz mesela. Tamam mı? Şimdi ön ne yapması lazım? Önce boşluğun yerini buldurması lazım. Ondan sonra da yani buldurmamız lazım. Ondan sonra da boşluktan itibaren ne varsa ekrana yazdırmamız lazım. Mesela şöyle diyelim. Nasıl yapacağız? Şimdi string'in belli bir kısmını önce soyadı diye şöyle yazalım. String'in belli bir kısmını buldurmayı neyle yapmıştık arkadaşlar? Hatırlarsanız substring ile yapmıştık. Peki kaçıncı sıradan başlayanını, kaçıncı sıradan başlayacağız? Şöyle substring'in string'in index of boşluk kaçıncı sırasındaysa ondan başlayacağız. Şimdi az önceki kullanıma dikkat ederseniz arkadaşlar, şurada şeyden sonra, substring'den sonra, yani substring'de birinci parametreden sonra, yani kaçıncıdan başladığından sonra kaç tanesini seçeceğine dair bir parametre daha tanımlamıştık. Burada onu yapmadık. Burada onu yapmadığımız zaman arkadaşlar, burada şu verdiğiniz başlangıçtan itibaren sonuna kadar gidiyor. Tamam. Çalıştıralım bakalım nasıl olacak. Nasıl, ne diyelim? Ali Gül mesela.
Bakın ne dedi? Soyadı Gül dedi ama boşluğu da içine aldı arkadaşlar. Nasıl e, bundan kurtulacağız boşluktan? Onu da ya e, boşluktan bir sonradan başlatacağım arkadaşlar. Ya da bunu trimle trimle böyle boşluğu sildireceğim. Tamam. Çalıştıralım. İsim giriniz Ahmet Ahmet Hızlı Koşar. Soyadı Hızlı Koşar. Tamam. Çalıştır. Tolga Karanlıkoğlu. Soyadı Karanlık. Tamam. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Hatta şöyle bir şey yapalım. Peki girilen string'de mesela boşluk yoksa nasıl yapacağız? Boşluk yoksa soyadı bulunamadı, belirlenemedi diye yaz. Onu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle. Bir tane if koyacağız. If'in nasıl kullanıldığını bilmiyorsanız if ile ilgili ayrı bir videom var arkadaşlar. Onu izleyebilirsiniz. If adı, soyadı nokta index of boşluğun olup olmadığına bakacağız. Boşluğun olmama koşulu neydi arkadaşlar? Index of eksi bire eşitse boşluk yoktur demektir. O zaman ne diyeceğiz? Console nokta writeLine soyadı tespit edilemedi. Else de yani index varsa o zaman da yazdıracak arkadaşlar. Çalıştıralım. Bir isim giriniz. Ahmet Güven. Yurt soyadı Güven. Tamam mı? Çalıştır. Bunu Ahmet Güven diye birleşik yazalım. Soyadı tespit edilemedi. Tamam mı? Bir de arkadaşlar mesela string'in boş olup olmadığını anlamak için, yani normalde bir string'in boş olup olmadığını anlamak için adı soyadı nokta trim eşittir, yani eşit eşittir boşluk diyebilirsiniz arkadaşlar. Normalde bu şekilde yapabilirsiniz. Veya bunun yerine string'in şöyle is null or empty diye de şeyi var. Adı soyadı. Ha şöyle şu şekilde e, string nokta is null or empty deyip şey yapıyorsunuz. Adı soyadıyı e, koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu statik bir metot. E, sizin new'lediğiniz string'den değil de string nokta is null empty diye çağrılıyor. Yani ben e, şurada olmasını isterdim. Gerçi burada e, default if empty, null or empty diye de bir şey yok. Is null or empty diye de bir şey yok. Empty diye de bir şey yok. Yok yani isterdim gerçekten bu string'in kendisinde de olsun ama string class'ından erişilen statik bir metot da var böyle is null or empty diye arkadaşlar.
Bir de mesela son iki tane fonksiyonu söyleyeyim. Böyle e, if'le gösterme, string ile ilgili göstermek istediğim. Onu da if'le kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ha bir de e, ondan önce şu aklıma geldi. Şunu daha kısa yoldan şu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. If contains diye de bir şey var. Yani contains demek arkadaşlar, e, girdiğiniz string'in index of'u eksi bir değilse demek. Tamam mı? Tabi bu durumda bunu şöyle yapmanız gerekiyor. Contains ise bu true olduğu zaman soyadı göstereceksiniz. Bunu da şöyle yapalım. Ama bu ikisi aynı olmadı. Neyse. Bunu neyse, bu da dursun, boş. Yani ad soyadının içinde şu girdiğiniz argümentteki değer var mı diye bakıyor. Tamam. Yani şu boşluk varsa burada işte diyecek ki adı soyadı bu. İşte boşluk yoksa bu. Aynı şekilde arkadaşlar if ile kullanabileceğiniz adı soyadı nokta starts with diye de bir şey var. Atıyorum şöyle diyebilirsiniz. Eğer ki Mac ile başlıyorsa mesela şöyle diyebilirsin. Console nokta writeLine bu kişi İskoçya'dan gelmiş olabilir. Çünkü İngiliz isimlerinde sadece İskoç soy isimleri Mac'le başlar biliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu şu demektir aslına bakarsan. Şurada yazdığımız şey adı soyadı nokta index of Mac eşittir sıfırsa demek. Yani e, şu starts with Mac şu demektir. Index of Mac eşittir sıfırsa demektir. Ama bunlar yani hem anlam yönünden hem yazım yönünden belki bir tık işinizi kısaltmaya yarayabilecek şeyler arkadaşlar. Tamam mı? String videomuz bu kadar arkadaşlar. String Builder'ı şimdi mi anlasam yok. String Builder'la ilgili ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. String'in e, şöyle bir yamukluğu vardır. Buraya stringleri e, ucuca eklemeye kalktığınız zaman arkadaşlar, diyelim bir, iki, üç diye böyle stringleri ucuca eklemeye kalktığınız zaman bunların her bir eklemesinden sonra e, memory'de, hafızada ayrı bir string oluşturulur. Yani bu böyle şey ya, şimdi bu expression'ı evaluate yaparken önce bunu birleştiriyor, şey yapıyor. Sonra bu ikisini birleştiriyor, bir, iki, üç yapıyor bilmem ne ya. Bunun her aşamasında ortaya yeni bir string çıkartır arkadaşlar ve o ne bileyim böyle büyük bir dosyayı parsing yapıyorsanız böyle bayağı bir overhead çıkartabilir hafızamızda. Onun için bu tür durumlarda string builder diye bir yapı kullanıyoruz. Onu bir sonraki videoda anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.